Bunun ayrılmışlar ise
Onun şimdi zaten
Yok, ben biliyorum zaten. Nereye?
Bu Bilecik'te olmayan bir şey yani. Hatta toplama gününe, açılış gününe denk getirsem.
Lise bitişine kadar, üniversite başlangıcına kadar hep babamla birlikte çalıştım. Tarlalarda işte mısırı, pamuğu, bamyası bizim orada çok meşhurdur özellikle. Susamı, karpuzu hep içindeydim yani. E, hep babam derdi işte oku da bir masa başında işin olsun, memur ol gibisinden. O da bana hiç uymazdı. Hep böyle e, sahada olup uğraşmak isteyen bir insandım. Daha sonra e, bundan yedi yıl kadar önce de e, bir iş kurma eğiliminde, evlendikten sonra bir iş kurma eğilimine geçtiğimde de etlik tavuk kümesi kurduk. Bunu zamanla büyüttük. E, şu an orası çok güzel işliyor. Üretim bambaşka bir şey. E, orası belli bir düzene girdikten sonra işte o içten gelen o üretime devam etme olayı e, beni buna yönlendirdi. Gıda sektörü, o da gıda, bu da gıda. E, yani sıfırdan bir şeyi üretmek çok güzel bir şey. Babam geleneksel çiftçi. E, ben de onun artık e, yenilenmiş tesis versiyonu gibi bir şeyim. Burası e, bin yedi yüz metrekarelik bir alan. Tarım Bakanlığı'nın vermiş olduğu on dördüncü etap kapsamında bir hibe desteğimiz var. E, Bilecik ilinde e, on altı hibe başvurusu oldu. dört tanesi onaylandı. Bu dört kişiden biri benim. Bu tesis. Yapım aşamasında olan tesislere gittim. Balıkesir'de e, ve burada olan başka bir istiridye tesisine. Yapan kişilerle fikir alışverişinde bulundum. Biraz da işte üretmeyi seven bir kişiliğimden dolayı da ortaya çıktı sonunda. Yıllık e, o tabii verime de bağlı olan bir şey ama minimum yüz ve yüz yirmi ton arasında bir üretim beklentimiz var. Sebze dünyasının eti olarak geçer. Çünkü kırmızı etten sonra en fazla proteini içeren e, gıda kültür mantarıdır. E, yetiştirilmesi tamamen bebek yetiştiriyormuş gibiyiz. Çok hassas davranmamız gereken noktalar var.
Genç ve üretime hevesli olan bu gençlere her zaman için desteklemek gerekiyor. Desteklenmesi lazım. Devletin biraz desteğiyle de e, inşallah başarılı olacağını da görüyoruz. Çok, kendisi çok hevesli. Üretmek her zaman için iyidir.